Selda'dan doğal lezzetler. Evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisiniz. Bizler bugün canımız su böreği istedi. Tek tek açmaya, haşlamaya son. O kadar kolay bir su böreği yapacağım ki. Gerçekten harika oluyor. Aynı gerçek su böreği lezzetinde oluyor. Hemen şöyle malzemelerimize başlayalım. 3 tane yumurtamız var burada. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz. Tatlı kaşığı dolu dolu tuz olsun. Tuzunu birazcık bol koyun. Şöyle bir su bardağı suyumuz. Yarım paket kabartma tozumuz. Hemen malzemelerimizi güzelce çırpalım. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde malzemelerimi yazıyorum. Miktarlarıyla birlikte, ölçüleriyle. Oradan da bakabilirsiniz. Bu böreği yapın. Tek tek uğraşmaya son. Gerçekten harika bir lezzet. Hemen şöyle malzememiz karıştıktan sonra spatula yardımıyla güzelce unumuzu, burada 4,5 su bardağı unum var. Unun miktarı değişebilir. 1-2 kaşık fazla, 1-2 kaşık eksik gidebilir. Unun kalitesinden fark eder. Hemen şöyle toparladım hamurumuzu. Yumurtalı hamuru yoğurmak birazcık zordur. Hemen yoğurma işlemine geçelim. Şöyle unumuzun hepsini katalım. 4-5 dakika hamurumuzu yoğuracağım.
Değerli takipçilerim, bu hamuru yoğurmak birazcık zor. Yumurtalı bir hamur olduğu için yapışkan bir hamur. Birazcık sizi zorlayabilir ama tadı, lezzeti gerçekten harika oluyor. Hemen şöyle bezelerimizi ayıralım. Hamurumuzun kıvamına bakın. Kesinlikle sert bir hamur değil. Eğer sert bir hamur yaparsanız açmakta çok zorlanırsınız. Kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur yapın. Hemen bezelerimizi ayıralım. 8 tane bezeyi ayıracağım. Şöyle küçük olanlara yama yapabilirsiniz. Hemen bezelerimizi yapalım. Mandalina büyüklüğünde. 8 tane bezemi aldım. 15 dakika dinlendirdim. Bu şekilde üzerine kesinlikle kapatın. Üzeri hava almasın. Görüyorsunuz. 10 dakika bu şekilde tezgahın üzerinde kalması yeterli. Hemen kenara kaldıralım. İlk bezemizden açma işlemine geçelim. Yumurtalı hamurları açmak birazcık zordur. O yüzden hamurunuzun kıvamını kesinlikle yumuşak yapın. Eğer sert kıvamlı bir hamur yaparsanız asla açılmaz hamurunuz.
Zamanınız varsa 1 saat dinlendirebilirsiniz bezelerinizi. Benim fazla zamanım yoktu, yoğurdum. Hamurunuzu yoğurun, tezgahın üzerine bezeleyin. 1 saat dinlendirirseniz çok daha güzel açılır. Ama gördüğünüz gibi bakın, görüyorsunuz. Gerçekten hamurumuz kıvamı çok güzel. Nasıl açıldığını görüyorsunuz. Sürekli saat yönünde. Ortasına bastırmayın hamurun. Sürekli kenarlarına bastırın. Burada sizlere değerli takipçilerim küçük bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Beğeni atarsanız, yorum yaparsanız, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yufkamızın çok fazla kalın, ince açmamıza hiç gerek yok. Birazcık kalın olacak. Şöyle bakın yufkamızın kalınlığını. Hemen bunu kenara kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Hamurumuzun kıvamı çok önemli. 10-15 dakika anca dinlendi ve ne kadar güzel açıldığını görüyorsunuz.
Şöyle ikinci yufkamı da açtım. Hemen oklavaya sarıp kenara kaldırdım. Şöyle 30-35 santimlik bir tepsi ölçüsü, tepsimin ölçüsü. Bu tepsiye tam geliyor. 35 santimlik, 35-40 santim arası. Güzelce yağlıyorum. Bolca yağlayın yan taraflarını, altını. Hemen şöyle ilk açtığım hamurumuzu, su böreği bildiğiniz gibi böyle kırış kırış olması gerekiyor. Özelliği o şekilde. Hemen şöyle ilk katımızı tepsimize yayıyoruz. Her katını kesinlikle yağlayacağız. Burada 100 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ var. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Evinizde hangi malzeme varsa onu kullanabilirsiniz. Bolca yağladıktan sonra şöyle ikinci açtığım yufkamı şu şekilde kırıştırarak tepsimize yerleştiriyoruz. Elimizle eşitlemeye çalışıyoruz. Su böreğinin özelliği yufkalarının bu şekilde kırış kırış olması. Hemen yerleştirdikten sonra tekrardan bu katımızı da yağlıyoruz. Diğer yufkalarımızı açmaya devam edelim. Hemen dördüncü yufkamı da açtım. Şöyle tepsime seriyorum yufkamı. 8 tane yufka yapmıştım. 4 tanesini serdim. Tekrardan bu katı da yağlayacağım. Önce tereyağımızla yağlayalım. Hemen yağladıktan sonra şöyle burada peynirim var, 200-250 gram kadar.
Kıymalı da yapabilirsiniz. Gerçekten kıymalı da çok güzel oluyor. Hemen şöyle 250 gram peynirimi 4 yufkadan sonra iç harcımı döktüm. Şimdi hemen diğer yufkalarımı da üzerine açacağım. Her katını yağlayacağım. Hemen şöyle 2 tane yufkamı daha açtım. Hemen tepsimizi alıyorum. Tepsimin ölçüsü 35-40 santim. 30-35 santim, 30-40 santim arası tepside bu böreği yapabilirsiniz. Ölçüsü tam denk geliyor. Şöyle karıştıralım. Hemen yağlayalım. Hemen şöyle böreğimizin son yufkasını da en üst katını da açalım. Bekleyen hamur gerçekten daha güzel açılıyor. Eğer zamanınız varsa bezelerinizi bir saat dinlendirin. Gerçekten en son hamur çok güzel açılıyor. Bakın ne kadar kolay açıldığını görüyorsunuz. Yufkanızı açarken kesinlikle orta yerine bastırmayın. Elinizi ortaya hiç götürmeyin. Şu şekilde sürekli saat yönünde şöyle bir taraftan açın. Şöyle bir tarafa hamurunuzu açın. Bir taraftan toparlayın. En üst katını birazcık daha büyüteceğim. Bu kadar yeterli. İnanın açsam hala açılacak. Çok ince açmamıza gerek yok. Su böreği yufkası birazcık kalın olur.
Bu kadar yeterli. Hemen şöyle güzelce her katını bu şekilde yağlayalım ki kat aralıkları birbirine yapışmasın. Şöyle en son katını kenarlarından birazcık bırakacağım. Birazcık fazla kalsın şöyle. Hemen bu şekilde kenarlarını şöyle bir bıçak yardımıyla içeriye doğru bastıralım. Kenarları da eşit düzgünlükte olsun. Sunum yaparken bize kolaylık olur. Kenarları kurumaz. Genişçe bir bıçak yardımıyla bu şekilde kenarlarını düzeltelim. Şöyle hemen kesme işlemine geçelim. Aynı su böreği olmadı mı değerli bacılarım, kardeşlerim? Haşlamadan üzerine 2 bardak kaynar suyu dökün. Aynı su böreği lezzetinde gerçekten harika oluyor bu börek. Burada bir püf noktası, fırınımıza göndereceğiz. Üzeri pembeleştikten sonra üzerine 2 su bardağı kaynamış sıcak suyumuzu dökeceğiz. Böreğimizi kestikten sonra kalan yağımızı üzerine sürüyoruz. Hemen 180 derece fırınımıza böreğimizi gönderiyoruz. Önceden ısıttığımız sıcak fırına gönderelim. Üzeri pembeleşince üzerine sıcak su dökeceğiz. Hemen fırınımıza atalım. Üzeri pembeleşsin.
Değerli takipçilerim, bu şekilde böreğimiz şöyle üzeri pembeleşti. Hemen üzerine 2 su bardağı kaynar sıcak suyumuzu ekliyoruz. Fırınımızı kesinlikle kapatmıyoruz. Tekrardan fırınımıza süreceğiz. Hemen 2 su bardağı suyumuzu böreğimizi üzerine koyuyorum. Fırınımıza tekrardan atıyorum. İyice kızarıncaya kadar, altı üstü iyice kızarıncaya kadar böreğimizi pişirelim. Değerli takipçilerim, gerçek su böreği tadında harika bir börek. Hemen şöyle tekrardan kat aralıklarına tekrardan keselim. Hemen şimdi şöyle altı üstü kat aralıklarına bakın. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi katları ayrılan harika bir börek. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Yumuşacık. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.